Ne kadar zarifsin.
Hoş geldin.
Tüm şansımı bugün kullandım galiba.
<laughs> İnşallah öyle değildir. Buyurun lütfen.
Teşekkür ederim.
23 Nisan'ınız kutlu olsun.
Aa, çok teşekkürler.
<laughs> Okan duymaya yeni başladı. Bakın şakayı yeni anladı demiyorum. Genel olarak duymaya yeni başladı.
5 saniye çok azmış.
Çok az. Başladı!
Şimdi o bir şey ya.
Yabancı.
Bitti. Hadi hadi 5 saniye daha. Bildin mi?
Dadı.
Evet.
Dada, o söyledi dada orada biri. Az daha biliyordun ama. Başladı süre.
Haydut. Eş anlamlısı.
Eşkıya.
Bravo, bildi.
Halit Ergenç.
Muhteşem Yüzyıl. <laughs>
Başladı.
Harley Quinn ve
Ben çok kötüyüm ya.
Yo yo iyisin.
Göster bakayım.
İyisin. Yok bir şey gördün mü? Gördün mü? Gördün mü?
Hayır görmedim.
Ha görmedim. Dur göster.
görmemiş.
5 saniye daha ver. Son oynayanın adını söyle.
Söyleyemiyorum.
Okey. Ölen, tamam. Ölenin adını söyle. Ver 5 saniye. Onu da bilmiyorsun. İlkinin adını söyle. Bir şey söyle artık. <laughs>
Ya ben çok paniğe giriyorum abi. Bilemem ben.
Gir zaten o yüzden 5 saniye. <laughs> Şey ya, Heath Ledger.
Yine bilen var mı?
Heath Ledger.
Ha, Heath Ledger Joker. Evet.
Aynen. Başladı.
Unutuyor gece ayakkabıyı.
Cinderella.
Aynen.
Wow, tebrik ediyorum. Vallahi bravo.
Ama camdan ayakkabı ya.
Ama o unutuyor camdan. Camdan demedin abi.
Unutuyor gece ayakkabıyı dedim. İnanılmaz bir anlatış gerçekten. <laughs>
<laughs> Cinderella'dan aklına ilk bunun gelmesi gerçekten çarpıcı. Başladı.
Aa, nasıl siyasi olmadan <laughs> anlatabilirim?
Aa.
Her şey güzel olacak.
<laughs> Müthişti. Gerçekten hiçbir şey demeden anlatması.
<laughs> İnanılmaz.
<laughs> Buyurun efendim.
Aa, söyleyemem o şeyi.
<laughs> Neyi söyleyemiyorum?
<laughs>
Parasıyla kızın, yakarak kızını ısıtan beyin dizisi.
Meksika Baron.
Aa, evet, Escobar.
Dizi.
Dizi ismi?
Escobar'ın dizisi.
Narcos.
Narcos, Narcos.
Bravo.
Aa, çizgi dizi ama Netflix'te.
BoJack Horseman.
Wow. Zaten tabii ki Edis'in ilk aklına gelir. <laughs> Sen bu zafer turu mu?
Bir de Rick and Morty sevenler varsa yeni sezonuna geldi biliyorsunuz.
Evet. Bayılıyorum.
Of.
Gelmiş gelmiş, evet. Yeni sezon gelmiş.
Yani inanılmaz.
Buyurun.
Yok, izlemedim ben hiç.
Aa, evet zor.
Ama evet.
Onu ben de anlatamam.
Ve zaten sadece şöyle bir şey söyleyebilirim, o da olmaz.
Evet. O da olmaz. Geçti.
Başka türlü anlatsam?
Hadi. Ver 5 saniye daha. <laughs> Tüm sevenler için.
Yok, anlatamam. Ya evdeki kartlar.
İngilizcesi.
Kart.
House of Cards.
<laughs> Aynen gibi.
Evet. İnanılmaz başarı.